Evet, ben dahil sevgili yaylar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 14-20 Ekim arasında biz sevgili yayları neler bekliyormuş? Yeni formatımızda 3 tane yeni desteden, 3 tane de en eski destemden toplamda 6 kart açıp bunları elimden geldiğince bizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım. Biz sevgili yaylar için ilk kartımızla başlayalım. Vay, artık diyor ki kılıçların dokuzlusu. Kılıçların dokuzlusu da nedir? Diyor ki artık döngü bitişi, siyah çizginin bitişi, beyaz çizginin başlangıcı. Bakın zaten güneş de doğmaya başlamış. Ekstradan ne diyebiliriz? Bu dönem birazcık daha böyle bir takım şeylerin, değer verdiğimiz şeylerin üstüne düşmemiz gereken bir dönemi sembolize eder. Yani değer verdiğimiz derken bizim için önemli olan ne bileyim işte insan olarak değil. Ne bileyim evin anahtarıdır, araba anahtarıdır, işte telefondur, bilgisayardır. Çünkü kaybı da sembolize eder. Aynı zamanda işte ağır stresi sembolize eder. Ve çalışırken bu dönem bol bol mola vermeye, özellikle bilgisayar başında oturanlar için mola vermeye özen göstermemizde fayda var. Çünkü sırt, boyun ve baş bölgesinde kronik bir ağrı yaşayabiliriz bu dönemde işe bağlı olarak ve oturma pozisyonuna bağlı olarak. Hadi bakalım. İkinci kartımız biz yaylar için. Ve bu kart diyor ki tılsımların beşlisi. Tılsımların beşlisi de nedir sevgili yaylar? Birincisi bu dönem bir takım yardım işlerinde bulunabiliriz. Ailemiz olur, arkadaşlarımız olur veya tanımadığımız insanlara yolda veya devlet dairesinde bir yerde gönüllü olarak gidip yardım işleriyle uğraşabiliriz. İkincisi der ki bu dönem hiç bir şekilde moralini bozmana gerek yok sevgili yay. Çünkü eğer moralini bozarsan çok daha negatif enerjiyi üzerine çekersin. Her zaman moralin bozulduğunda bu dönemde şunu hatırla. Her zaman hayatta bir umut ışığı vardır der bu kart bizlere. Aynı zamanda ne diyebiliriz?
Uzun dönem beraber olan çiftler için der ki biz yoksulluğu beraber yaşadık, paranın sefasını da beraber süreceğiz der. Son olarak uyarı babında da bu kart der ki bizlere bu dönem kumar ve çapkınlıktan uzak dur sevgili yay. Çünkü eğer uzak durmazsan sonuçlarına da katlanırsın, dımdızlak sokakta kalırsın der bu kart bizlere. Hadi bakalım. Bu destenin son kartı biz yaylar için. Oo, bak direkt elime düştü arkadaşlar kart. En şanslı da kart düştü yani. Kaderin çarkı. Kaderin çarkı nedir arkadaşlar? Pozitif olarak düşünebileceğiniz her şey. Çünkü şans konusunda en şanslı karttır. Nedir? İşse iş, kariyerse kariyer, tatilse tatil, ev almaysa ev alma, araba almaysa araba alma. İşte çocuk istiyorsanız çocuk, başka ülkeye iltica edecekseniz olumlu geçecektir sonuçlar. Ama okey der, evet ben en şanslı kartım, kaderin çarkı. Fakat sen de yani sevgili yay, aa bana kaderin çarkı çıktı ben okey oturayım böyle dersen diyor, hiçbir şey alamazsın. Çünkü neden? Kaderin çarkı tamam, iyiye değişikliği sembolize ederken bir de madalyonun ters tarafı var. Kötüye doğru da dönebilir. O yüzden de kart der ki bu dönem elinden gelenin en iyisini yap. Çabala, meyvelerini çok güzel bir şekilde alırsın. Ve aynı zamanda der ki bu dönem kesinlikle ve kesinlikle şunu yapmanda fayda var der. Doğru zaman, doğru yerde bulunma ve doğru insan. Nedir? Atıyorum arkadaşlarınız sizi bir yere çağırdı. Siz evde oturuyorsunuz. Dediniz ki uf ya kim gidecek şimdi? İşte giyinemem, hazırlanamam vesaire. Dediğiniz anda giyinip hazırlanıp gitmeniz gerekiyor sevgili yaylar. Veyahut her zaman gittiğiniz bir rota vardır bir yere. Bir rota daha vardır. Birazcık uzak olabilir. O gün onu hissettiniz. Dediniz ki ya ben uzak rotadan gideyim. Dediniz ve sonra bir anda şöyle bir şey oldu. Ya aman şimdi yolum uzayacak. Ben gidemem o kadar dediniz. Ve dediğiniz anda o uzak yoldan gitmelisiniz. Çünkü doğru yer, doğru insan, doğru zaman. Sevgili yaylar. Hadi bakalım. Benim öğrencilik yıllarımdan kalma en eski destemden de Bir kart çekelim. Tatam. Güç kartı Ağustos ayını sembolize eder. Güç kartı. Nedir güç kartı? Bu dönem yaptım, başardım, oldu. Şimdiki zaman konuşacağımız bir dönemi sembolize eder. Çünkü bu kart der ki hiç bahane uydurma sevgili yay. Sen düşündüğünden çok daha güçlüsün der bu kart bizlere. Aynı zamanda şehvet, cazibe, özgüven, bayanların seksapalitesinin çok yüksek olacağı, bayların karizmasının çok yüksek olacağı, libidomuzun çok yüksek olacağı bir dönemi de sembolize eder. Yani bu dönem öyle başaracak mıyım, edecek miyim, olabilir mi vesaire şeylerden kesinlikle ve kesinlikle uzak duruyoruz sevgili yaylar. Yani aslında bunun totalinde pozitif olmamız gereken bir dönem sevgili yaylar. Hadi in bakalım. Bu destenin ikinci kartı. Ay kartı Mart ayını sembolize eder. Doğru mu? Doğru. Mart ayını sembolize eder. Der ki bu dönem karar alırken, karar verirken çok da fazla acele etme. Çünkü ay kartı bulanık görüntüyü sembolize eder sevgili yaylar. Yani net olmayan. O yüzden de der ki karar vermek için acele etme. Net gördüğün anda kararını ver der bu kart bizlere. Aynı zamanda çocuk haberini sembolize eder. Çevrenizden bir çocuk haberi alabilirsiniz. Hamilelik haberi veya çocuk planınız varsa bu dönem hamile olduğunuzu öğrenebileceğiniz bir dönem. Ve bu da aslında damga vuruyor. Üzerimizde çok fazla negatif enerjinin olduğunu, hatta bazı tarot masterlarca ay kartı büyüyü de sembolize eder denir. Veyahut da büyü diyebiliriz. Ve hanımefendilerin de annelik içgüdülerinin çok yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder bu kart. Hadi in bakalım. Son kartımız biz yaylar için. Vay vay vay. Kasım ayını sembolize eder. Ölüm kartı. Ölüm kartı yani korktuğunuz anlamda ölümü sembolize etmez. Belli kombinasyonlarla çıkmadığı sürece sevgili yaylar. Bu bir. İkincisi transformasyon. Yani hayatımızda 180 derecelik bir değişiklik. Değişikliği sembolize eder bu kart bizlere. Aynı zamanda der ki hayatını dramatize etmekten vazgeç, bugünü ve şimdiyi yaşa sevgili yay der bu kart bizlere. Başka ne diyebiliriz?
Eskiyi bitirip yeniye başlama, korkusuz olmayı sembolize eder bu dönemde özellikle bu kart bizler için. Hatta korkularımızla bazı yaylar için yüzleşmemiz gerektiğini sembolize eder. Bazı yaylar içinse negatifte veya negatif de demeyebiliriz aslında, balanslı bir şekilde. Çünkü bazı yaylar için ameliyatı sembolize eder. İlla ameliyat olması da şart değil. Sevgili yaylar, ne bileyim güzellikle alakalı küçük böyle estetik dokunuşlar vesaire yaptırabileceğiniz bir dönemi yaptırabilirsiniz. Bazı yaylar yaptırabilir yani bu dönemde, ne bileyim işte güzellik salonuyla randevunuz vardır. İşte ne bileyim botokstu, işte dişe dolguydu, diş beyazlatmaydı gibi gibi örnekler çoğaltılabilir. Küçük operasyonlar da olabilir. Evet, ben dahil sevgili yaylar. Bizler için 14-20 Ekim arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Ekim ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmemiz dileğiyle. Hoşçakalın.